Allah daha iyi etsin. Şenliğimiz nasıl gidiyor?
Ya idare eder.
Çikolatamız var. Derneğe katkı almaz mısınız?
Bir tane alayım
Bir tane ne abi? İki tane al bari ya.
Bir tane abi.
Bir tane olmaz. Bir tane olmaz abi. İki tane al bari. Tamam, teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar bu arada. Şöyle şurayı.
Ya şimdi televizyon bak çatmış da o bana.
Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz şükür Allah'a şükür iyiyiz.
Allah daha iyi etsin. Şenliğimiz nasıl gidiyor? Güzel gidiyor mu?
İyi gidiyor inşallah iyi olur.
Allah daha iyi etsin.
Bizim eski ağalardan ya.
Bu arada derneğe katkı çikolata dağıtıyoruz. Kaç tane alacaksınız? İki tane. İki tane bu olmaz be ya. Koskocaman almışsınız. Tamam o zaman teşekkür ederiz, sağ olun. Hayırlı bayramlar bu arada. Öyle mi?
Pompa gibi kaseti çıktı. Ola o çok masa buranın masası.
Şirin abi burayı çek. Merhabalar. Evet, aynı zamanda askere gidecek askerimiz. Nasılsınız? Kuzenimin nişanlısı. Merhaba, nasılsınız efendim?
Rabbim kimsenin mutluluğunu bozmasın. Her sene nasip etsin. Hayırlısıyla seneye burada yokum. İnşallah 2018'in 2019'da buradayım inşallah.
Allah tez zamanda gelip gitmeyi nasip etsin. Çikolatamız var.
Askere ikram yok mu?
Niye?
Askere ikram yok mu?
Asker bize ikramı yok mu bize? Ya katkısı olsun bari.
Zaten derneğinize bir kaydınız yok ki. Asker olun.
Merhaba. Necati'nin abimizin hanımıdır kendisi. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Şenliğimiz nasıl gidiyor? Güzel gidiyor mu?
Şu anda daha yeni geldik. Her şey güzel görünüyor. Bakalım inşallah böyle devam eder.
Eğleniyor musunuz peki?
İnşallah eğleneceğiz.
Allah daha eğlendirsin. Şimdi derneğe katkı çikolata dağıtıyoruz. Bir tane olmaz abi ya. Koskocaman oğlunuz var. İki tane, üç tane yer bu.
Bir tane yeterli.
İki tane siz alırsınız. Nasılsınız efendim?
İyiyim, sıcağın üstüne.
Kaç tane çikolata alacaksınız?
5 tane alır ya. <laughs> Yok yok.
Cebi büyük bu, alır alır.
Bir tane.
Bir tane alayım, bir tane.
İki tane verelim size ya.
Dişim ağrıyor, dişim
Teşekkür ederiz, sağ olun. Hayırlı bayramlar bu arada. Merhabalar, nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Sağ ol, oğlum aldı, ben almayayım.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar bu arada, sağ olun.
Merhabalar efendim, nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz yerinde maşallah.
Yerinde, şükür olsun.
Şenliğimiz nasıl gidiyor? Güzel gidiyor mu?
Gidiyor.
Allah daha iyi etsin. Derneğe katkı çikolata dağıtıyoruz. Kaç tane alacaksınız?
Al abi.
İki tane, tamam. Teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar bu arada.
Lütfen.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Sağ olasın.
Şenliğimiz nasıl gidiyor?
Süper gidiyor vallahi, güzel.
Allah daha iyi etsin. Derneğe katkı çikolata dağıtıyoruz. Kaç tane alacaksınız şuradan? Siz seçin, uğurlu gelsin. İki tane olmaz be abi.
Yok, herkese bir tane alayım öyleyse.
Yok yok, iki tane alın. <laughs> Teşekkür ederiz, hayırlı bayramlar. Merhabalar efendim, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz.
Allah daha iyi etsin. Şenliğimiz nasıl gidiyor?
İyi, iyi gidiyor, iyi gidiyor.
Allah daha iyi etsin. Çikolata dağıtıyoruz. Kaç tane, derneğe katkınız olsun.
Yusuf, Yusuf, al bir sürü al, baba alıyor. Baba veriyor.
İki tane al, iki tane al. Bedava iki tane al.
Bir tane yeter.
İki tane olmaz abi, dört tane alın siz ya. Dört tane veriyoruz. Merhabalar efendim, nasılsınız?
İyiyim Tuğçe, sen?
Allah daha iyi etsin. Şenliğimiz nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor vallahi, güzel.
Maşallah, koskocaman aileyle buraya gelmişsiniz.
Hepimiz burada, çok güzel öyle vallahi.
Hoş gelmişsiniz. Hayırlı bayramlar bu arada. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Muhammed Çoran sadım ha.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Allah daha iyi etsin. Şenliğimiz nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Allah daha iyi etsin. Derneğe katkı çikolata dağıtıyoruz. Kaç tane alacaksınız? Koskocaman ailesiniz maşallah, 6-7 tane. Size 7 tane verelim. Tam 7 tane. Bak, 7 kişisiniz. Tanesi 5 TL.
Maksat derneğe katkınız olsun.
Derneğe katkınız olsun. Biz 7 tane verelim size. Olur mu? Bak, teker teker verelim. 2, 4 tane verelim abi. 4 tane 20 milyon. Hiç